Merhaba arkadaşlar, güzel bir gün. Aşırı yağmurlardan sonra tertemiz hava. Göletimizdeyiz. Sabah iki tane sazan aldık. Bir aynalı, biri normal sazan. Doğa muhteşem. Kurbağalar senfonisi altında dinleniyoruz. 3 tane ekmek üzeri oltamız var. 6 adet de normal oltamız var. Her oltamızda ikişer kanca var. Umarım güzel bir gün olur. İkinci balığımızı da aldık ama bu normalde bir karış standartın küçüğünde. Bu balığımızı da tekrar geri gönderelim. Büyüsün, bize geri gelsin. Zarar vermeyelim ağzına. Haydi bismillah.
Hadi oğlum güle güle.
Hadi güle güle.
Nasıl gitti la abi?
Hı, maşallah.
Güzel güzel.
Üçüncü tuttuğumuz balık da ufak sazangillerden, pullu sazan. Bunu da bırakalım suyun içerisine. Hadi çöp git. Yakaladığımız balık da standartların altında. Ölçelim. Bir karış gelmiyor. Bunu da büyümesi için gönderelim. Çok var. Güle güle. Küçük bir aynalı sazan çıkardık. Bunu büyümesi için suya tekrar geri bırakalım. Büyüdükten sonra bize geri gelsin. Haydi bismillah. Hoppa. Güle güle.